Şimdi gelelim verdiğim sorulara. Soruları aslında derslerde zaten çözmüştük. Ama e, önemli sorular bunlar. Örnek sorular. E, en son zaten L G S'de çıkmış bir soru da var. Onun için e, hızlı bir şekilde tekrar üzerinden geçeceğim. Soruyu okumayacağım. Siz videoyu kapatın, e, bir soruya hakim olun, çözün. Ondan sonra dinleyin. Hatta eğer bir sıkıntınız yoksa onu da es geçin. Şimdi yukarıdaki açıklamalar ve verilen model dikkate alındığında yargılarına hangilerine ulaşılır? Kuzey kutbu çevresine göre ekvator çevresi e, L ışınları sayesinde daha fazla ısınmaktadır diyor ki bu doğru. Küçük alana, burada ise değil mi eğik gelmiş. Eğik geldiği için daha büyük alana aynı ışınlar, e, dolayısıyla da ısı dağılmış. Her iki alana düşen ışık miktarı eşit olması, bakın ışık miktarları eşit. Zaten bunu nasıl L G S verir size de söyleyeyim bunu. Işık ışınlarının sayısını aynı tutar. Bakın üç tane tutmuş değil mi? Işık miktarı eşit olmasına rağmen K ışınları daha geniş bir alana etki etmektedir. Zaten gözüküyor. Evet, bu doğru. Günün aynı vaktinde bir cismin K ışınlarının düştüğü bölgedeki gölge boyu L ışınlarının düştüğü bölgedekinden daha azdır. Hayır, ne demiştik size hatırlayın. Güneş ışınları ne kadar eğik geliyorsa gölge boyu o kadar artıyordu değil mi? Hatta bunu e, çizimle de gösterdik. E, bunu da nereden bilin dedim. Gün doğarken, gün batarken hani e, ufukta olduğu için güneş batışta ve doğuşta güneş ışınları eğik geliyor. Ve dikkat ederseniz gün doğumunda ve gün batımında gölge boylarımız bizim uzundur. Tepeye çıktıkça diklik arttığından gölge boylarımız da öğlen saatinde kısalır. Hatta tam öğlen vakti en kısa e, zamanına gelir demiştik değil mi? Gelelim ikinci soruya, verdiğim ikinci soru. Burada e, bazı bitkilerin kuzey yarımkürede hassas zamanı gösteren bir mevsim çarkı yani konumları verilmiş. Tamam. Dünyanın güneş etrafındaki konumuna bağlı olarak bitkilerin hassas zamanları ile yarımküre eşleştirmeler hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım böğürtlen bir, güney diyor. Böğürtlene bakacağız hemen. Burada sadece yani e, bilgi okuması yapacaksınız, yorum yapacaksınız. Yazın toplanması gerekiyormuş. Bir demiş, güney demiş. Hayır, hemen ne diyeceksin? Kuzey yarımkürede yaz yaşanıyor. Burada güney yarımkürede kış yaşanıyor. Ama yazın e, olan bir meyve, hayır doğru değil. Enginar'a geliyoruz hemen. Enginar ilkbaharda, iki demiş, kuzey demiş. Bakalım hemen kuzey ilkbaharda. Bakın burada yirmi bir Haziran sonra Eylül geliyordu değil mi? E, yirmi üç Eylül'de ilkbahar değildir kuzey yarımkürede. Dolayısıyla bu da doğru değil. Bunları biraz hızlı çözüyorum. Derslerde çözdük ama tekrar amaçlı. Önemli bunlar.
E, bitki adı bamya. Hemen bamyayı buluyorum. Bamya bamya neredeymiş? Şurada yaz ayı e, güneyde diyor. Hemen bakalım numarayı ne demiş? üç numara demiş. Evet, üç numarada güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. E, bamya da yaz sebzesi. E, dolayısıyla bu şık doğrudur. Yine dörde de bakalım biz yine. C şıkkına pardon dört. E, ayva demiş. Ayvayı buldum. Sonbaharda. Dünyanın konumu dört demiş. Kuzey demiş. Oysa ki burada yirmi bir Mart yani ilkbahar başlangıcı, sonbahar değil. Dolayısıyla D şıkkı yanlış. Cevabımız burada da C şıkkı. Şimdi gelelim bu soruya. Ee, bu soruda ne var? Buna hangi depodaki suyun sıcak otuz derecede daha kısa sürede ulaşması beklenir deniyor. Şimdi daha kısa sürede ulaşması yani ışık ışınlarının daha dik gelmesini bekliyorum değil mi? Şimdi ışık ışınlarının dik gelmesini bekliyorsam yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran tarihlerini vermiş. Buralar bu tarihlerde nerelere dik geliyordu? Hatırlayın yirmi üç Eylül ekinokstu. Ekinokslarda ekvatora dik geliyordu. O zaman ekvator bölgesindeki bakın. Biri yengeç, biri oğlak, biri de ekvatorda e, bulunuyor. Nelerin? Güneş panelleri değil mi bunlar? Ee, ne demiş? Güneşten güneşe. Özdeş güneş enerjisi su ısıtma sistemleri demiş işte. E, dolayısıyla yirmi üç Eylül'de ekvatora dik geldiği için şu B ve D şıkkı, şunları eledik hemen otomatikman. Gelelim yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları nereye dik geliyordu? Hemen düşünün bakın bende kış yaşanıyor. Kuzeyde kış. Dik gelen yere, dike yakın gelen yerde yaz yaşanıyordu. E, dolayısıyla güney yarımkürede olduğu için Oğlak dönencesi. Demek ki Oğlak dönencesine dik geliyordu diyeceksin. M'ye gideceksin. M'ye gideceksin. E, dolayısıyla zaten şık hemen çıktı. Gördünüz mü? Diyarbakır. Şimdi bu soruda öğrencilerin verileri elde ettiği yer ve tarih diyor. Aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi doğuş saatine baktığımızda doğuş saati güneşin geriye gidiyor. Batış saati ise ileriye gidiyor. Bu ne demektir? Yani gündüzler uzuyor. Şimdi gündüzlerin hemen şeyine bakalım, süresine bakalım. Burayı sekiz dersek burası on sekiz, on buçuk saat. Ee, bir gün yirmi dört saat. Demek ki e, on iki saat, on iki saat eşit değil bakın. Yani eşit değil, daha kısa ama uzamaya başlamış. O zaman gündüzlerin, bakın şimdi size anlatmıştım ya şurada. Kuzey yarımküre için düşünürsek bu yirmi bir Aralık'ta en kısa gündüz, sonra uzamaya başlıyordu. Burada eşitleniyordu. Daha ama eşit değil bakın on buçuk dedik. on iki bile olmamış. Yani kuzey yarımküre için yirmi bir Aralık e, ve Mart, yirmi bir Mart aralığı şu aralığı. Eğer Güney Yarımküre için düşünürsek de Güney Yarımküre'de en kısa gündüzün yaşandığı nokta neresiydi? yirmi bir Haziran kış. O eğer Güney Yarımküre'de bu ölçüm yapıldıysa da yirmi bir Haziran e, Eylül ve yirmi üç Eylül tarihleri arası olmalı. Şimdi şıklara geldiğimizde Kuzey Yarımküre'de yirmi Aralık yirmi bir, zaten hemen cevabı bulduk işte. Kuzey Yarımküre için bu. Yani gündüzler kısa, on iki saatten kısa bakın. Ama ne oluyor? Uzamaya başlıyor. Eşitlenmeye doğru gidiyor. Doğuş saati geriye, batış saati de ileriye gidiyor. Çünkü gündüz süresi uzuyor. Güney Yarımküre için ise yirmi bir Haziran e, ve ne demiştik? Eylül demiştik. yirmi üç Eylül. Ama öyle bir zaten şıkkımız yok. O aralık olması gerekiyordu. Dolayısıyla cevabımız Adana. Bunları çok iyi irdeleyin. En çok kafanızın karışacağı zaten şu saatler olacak. Gündüz süreleri, gece süreleri. Onları çok dikkatli irdelemenizi istiyorum. Şimdi gelelim bu soruya. Ee, buna göre aşağıdaki tarih aralıklarından hangisi yapılan yorumu hatalı olduğunu. Yorum neymiş? Doğru orantılı ki neyle ne? Güneşin geliş açısı ile geliş açısı, güneş açısı şu gri. E, hava sıcaklığı arasında doğru orantı. Sıcaklıkta kavun içi olan değil mi? Doğru orantılı bir ilişki olduğu yorumunu yapmış. Şimdi doğru orantı neydi? Arttıkça artacak, azaldıkça azalacak olayı. Şimdi grafiğe baktığımızda şurada bir artış var. Ne de güneşin açısında arttıkça e, ne yapmasını bekliyorum? Sıcaklığında artmasını bekliyorum. Azaldıkça da şurada e, yaklaşık azalmaya doğru gitmiş. Bunun da azalmasını bekliyorum. Doğru mu? E, şimdi baktığımda bir kere şurada artışla birlikte şurada azalma yaşanmış, görüyor musunuz? Yani bir Ocak bir Şubat aralığında bir kere bu şurada bir çelişki var. Yani yorumu hatalı olduğuna ilişkin kanıt olarak gösterilebilir şuradaki gidişat. Çünkü tam tersi ters orantı var. E, güneşin açısı, geliş açısı e, arttıkça sıcaklık azalmış. Şimdi geliyorum, burada artma var. Şurada da azalma varken bakın şu aralıkta da var, görüyor musunuz ters orantı? Güneş ışınlarının geliş açısı azalmış ama sıcaklık hala yükselişe devam ediyor. Yani azaldıkça yükseliş devam etmiş. Bir de şu bir Temmuz bir Ağustos aralığında ne var? Ee, yani doğru orantı olduğunu değil, ters orantı olduğu ile ilgili bir yorum yapabiliriz burada. Zıtlık var harekette. E şimdi şıklara gittiğimde ya bir Ocak bir Şubat ya da neresiydi? Şurası değil mi? Artış azalış demiştik. bir Temmuz bir Ağustos aralığıyla ilgili bir cevap arayacağım. bir Ocak bir Şubat var. Evet, doğru cevap Adana. Diğerlerinde yok zaten. Tamam, cevap Adana.
Şimdi bu soruya geldiğimizde buna göre yirmi bir Haziran dünyanın konumu ve K şehrinin yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Gece gündüz sürelerinin değişmesine neden olur. Ne neden olur? İşte dünyanın güzel hareketi ve dönmesine eğik olması olacak aynı zamanda. Tamam. yirmi bir Haziran'da bakın gündüz süresi en uzun, görüyor musunuz? E, gündüz süresi artıyorsa e, bu kuzey yarımkürede bir bölge değil mi? Kuzey yarımkürede ve yirmi bir Haziran'da dünyanın konumunu soruyorsa yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz yaşandığından kuzey yarımkürede yazın yaşandığı şekilde bir görsel arayacağım. Şimdi bakın burada kuzey yarımkürede K, burada güneyde eledim, burada güneyde eledim, burada kuzeyde, şunlara bakacağım. Şimdi şu pozisyondayken güneş ışınları bir kere güney yarımküreye dik ve dike yakın geldiği için güney yarımkürede yaz başlangıcı, burada ise kış başlangıcı vardı kuzey yarımkürede. Bu değil. Çünkü yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede o yaz yaşanıyor. yirmi bir Haziran pozisyonunu ne yapacağım? Dünyanın e, arayacağım. O da C şıkkında var. Bu soruda aklıma gelmişken söyleyeyim. E, PISA'da bir soru çıkmıştı. E, atıyorum şu görsel üzerinde anlatacak olursam şıkta. E, Kuzey yarımkürede işte şu pozisyondayken e, ortalama sıcaklık güney yarımküreye daha, göre daha yüksek. Bunun nedeni ne olabilir diye işte cevap güneş ışınlarının daha dik açıyla şeye göre e, güney yarımküreye düşen güneş ışınlarına göre e, çok daha dik dike yakın e, açıyla geldiğiydi. E, ama cevap son şıklardaydı. Üst şıkkı çok da güzel çeldiricili bir soru sormuş, söylemiş. E, pardon soru diyorum, şık yerleştirmiş. Şık da şöyle söylüyor. Kuzey yarımkürenin güney yarımküreye nazaran güneşe daha yakın olmasından kaynaklanıyor demiş. Şimdi görsel öğrenci baktığında tabii uzay e, boyutlarını düşünemiyor. Şu güneşle dünya arasındaki mesafe e, çok yüksek. E, şu görsele baktığında aa diyor, evet kuzey yarımküre güney yarımküreye göre güneşe çok daha yakın duruyor. Ve dolayısıyla cevap budur diyor. Onu da hileli şıkkı da üste koymuş PISA'da. E, o soruya gidebiliyor, cevaba gidebiliyor öğrenci ama e, doğru cevap tabii diğeri. Bakın tekrar söylüyorum, e, bunu sorgulayabilirler. Dünyanın veya yarım küreleri de diyebilir. Yarım kürelerin güneşe uzaklığı, yakınlığı, yaklaşması, uzaklaşması, uzak durması falan filan bu mesafeyle ilgili bir durum değil mevsimlerin oluşumu veya sıcaklık e, ortalamalarındaki farklar. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Diğer soruya gelelim.